Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ankara'dan ben İbo, hepinize hayırlı günler. Bildiğiniz gibi ben de şu an içinde oturmuş olduğum 77 Alman Ford var. Ve bunu bilerek isteyerek aldığım bir araç. Ve bunun restorasyonunu yapacağım olduğum bir araç. Ve bunu da baştan sona kayda alıp video alıp sizlerle paylaşacağım bir araç. Şimdi Bismillah dedik, biraz erken oldu. Sakarya'dan buraya kadar getirdik, bir sıkıntı yoktu. Şu an geçen akşam birkaç gün önce bir diferansiyelden bir ses geldi. Ses derken düz yolda giderken bir şey yok. Sağa ya da sola viraja girdiğimde arka tekerler hissediyor. Kütür kütür bir vurma sesi var. Şimdi bir iki ustaya gösterdim. İşte bir makasa falan baktırdık. Hani makasların o kelepçeleri falandan mı ya da amortisörlerden mi falan diye değil. İşte şanzıman yağın, diferansiyel yağına baktık. Yağ eksikti biraz. Yağını doldurduk, koyduk. Tekrar bir tur attık falan. Sesi kesemedik. Muhtemelen anlattığım şekle göre ustalara da akis başları veya diferansiyel ayna mayna bir şeyler dediler. Onlardan olabilir. Şimdi nasip olursa yarın Ankara'da İvedik tarafında bir Ford servisi var. Sabah bekliyorlar. Oraya götüreceğiz. İçine dışına bir bakacağız arkadaşlar. Neymiş, neydenmiş, ne kadar masrafı varmış. Parçası var mıymış, yok muymuş, tamir mi oluyor, yenisi mi alınıyor? Ona bakacağız. Tabii bu süreci de sizlerle paylaşacağım. Şöyle, bu beklentim vardı. Hani bu araçlardan bu beklentim vardı. Fakat ne oldu? Biraz erken oldu. Tabii benim de bir ihmalkarlığım var. Bu nedir? İşte alır almaz hemen bir sanayiye sokup aşağıdan yukarıya şöyle bir kontrol yaptırabilirdim. Fakat fırsatım olmadı. Hani yağsızlıktan veya şundan bundan demiyorum ama yağ eksikmiş. Bakacağız. Hayırlısı olsun. Zaten arabayı baştan sona yavaş yavaş toplayacaktım. En azından şimdi içime sine sine, hani motorunda şu arızası vardı, onu giderdim. İşte diferansiyelde şu vardı, şanzımanda şu vardı. Bunları bile bile kendim işçiliği elimin altında işçiliği yapılarak gözetimim altında en azından daha bir güvenceyle sürebilirim. Çünkü dışarıdan piyasadan aldığımız bir araç. Hani yürüyeninde herhangi bir problem yoktu fakat geçmişini bilmiyoruz aracın. İşte yattı mı, hor mu kullanıldı falan filan. O yüzden en azından şimdi parça parça şanzımandan gireceğiz, diferansiyelden gireceğiz, motordan, ön takımdan, arka takımdan, makastan falan derken en son kaportaya kadar geleceğiz. Bir de ses yalıtımı falan. Tabi bunlar bir anda olmayacak.
Zamanla olacak şeyler. Önce ilk hedefimiz yürüyeni. Yürüyeni bize uzun yolda ya da kısa yolda sıkıntı çıkartmasın. Temennimiz o. İnşallah fazla bir masraf çıkarmaz. Parçalarını falan araştırdık. Var. Piyasada çoğu parçası var arkadaşlar. Olmasa da uydurulabiliyor. Böyle bir araç inşallah dediğim gibi fazla bizi üzmez ama üzse de canı sağ olsun. Ford, yapacak bir şey yok. Bir şekilde bunu ayağa kaldıracağız. Bir şekilde hayallerimize kavuşacağız. Kendinize iyi bakın. Yarınki süreci ben adım adım, eğer müsaade de alabilirsem, servisin reklamı da eğer derse ki bize sıkıntı olmaz, çekebilirsin burayı da. Aşağıdan yukarı masraflarını, tamir sürecini sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.